İyi akşam sevgili dostlar. Yeni bir yayınla tekrardan karşınızdayım. Bugün yine günün öne çıkan haberlerini sizlere paylaşacağız. Bildiğiniz üzere H D P eski eski Kars, eski demeyelim de şimdi de Kars Belediye Başkanı'dır. Görevinde alınan Ayhan Bilgen tutuklandıktan sonra çeşitli açıklamalar yapıldı ve istifasını vermişti. İstifa sonrası zaten belediye kayyum atandı ve ondan sonra Ayhan Bilgen cezaevinde avukatları aracılığıyla çeşitli açıklamalar yapıyordu. İşte yeni parti kurulacak mı gibi e, söylemler söyleniliyordu. Ama bugünlerde Ayhan Bilgen'i ekranlarda çok görmeye başladık. Hem sosyal medya olsun hem ana akım medya olsun. Dün Habertürk ekranlarındaydı. Dün Haber, Habertürk ekranlarında Fatih Altaylı'nın konuydu. Tabii ki e, herkes şaşırdı. Çünkü Habertürk diyordu ki e, H D P'leri açık açık diyorlardı, isim vererek diyorlardı. Biz H D P'leri e, yayınlarımıza almayacağız. Terörle aralarına mesafe koymadı süre zarfı içinde. E, anlaşılan odur ki artık Ayhan Bilgi'yi, Ayhan Bilgen'i H D P'den saymıyorlar ki dün akşam Ayhan Bilge'yi, Ayhan Bilgen'i e, konuk aldılar ve Ayhan Bilgen'le ilgili e, parti kuracak mı? E, ne yapacak, ne edecek? Selahattin Demirtaş ilgili, H D P ile ilgili söylemleri, e, bu sorular yönetildi. E, her en önemli başlıklardan birisi ise sevgili dostlar Ayhan Bilgen'in e, Selahattin Demirtaş açıklaması. E, zaten bugünkü ana başlığımız da buydu. Ayhan Bilgen'e şu soru soruldu. Diyor ki H D P eş başkanı olmanızı Selahattin Demirtaş'ın engel, engellediği iddiası doğru mu sorusu yönetilmiş. Yani iki bin on sekiz yılında Ayhan Bilgen e, H D P eş genel başkanı olmak istemiş. Yani bu tabii bir iddiadır. E, Ayhan Bilgen'in H D P eş genel başkanı olmamasını, yani önüne engel olarak Selahattin Demirtaş'ın engel olduğuna dair e, söylemler vardı. Bu zamanda çok çok konuşuluyordu. E, Ayhan Bilgen de bununla ilgili e, açıklama yapmış sevgili dostlar. Ayhan Bilgen ne demiş? Hemen e, başlayalım. Diyor ki iki bin on sekiz yılındaki kongre öncesi sizin isminiz H D P eş genel başkanlığı için konuşulmuştu. Ama o süreçte yaşanan tartışmadan sonra siz geri çekildiniz ve Sezai Temeli eş genel başkanı oldu. O süreçte sizin eş genel başkanı, eş genel başkan olmamanıza Selahattin Demirtaş'ın engel olduğu iddia edildi. Bu iddia doğru mu? O süreçte neler yaşandı? Ee, sorusuna Ayhan Bilgen şu şekilde cevap veriyor. Diyor ben hiçbir zaman H D P içerisinde hiçbir makama talip olmadım. Benim kişisel duygu ya da düşüncelerime bir şey söylemem. Siyasi etik açısından çok şık olmaz. Ee, şunu çok net bir şekilde ifade edebilirim. Ben hiçbir zaman H D P içerisinde hiçbir makama talip olmadım. Ne milletvekili ne belediye ile ilgili talepler benden gelmedi. Parti kurullarında, tabandan, toplumdan gelen talepler doğrultusunda benim yapabileceğine inandığım görevleri kabul ettim. Uygun bulmadıklarımı da reddetmişti, açıklaması yapmış. Ee, önemli bir kısım daha var sevgili dostlar. Ayrıca diyor ki benim siyasetteki beklentim Bir mutlaka bir koltuğa oturmak, bir makam elde etmek değil. Toplumun ezberlerini, ön yargılarını aşacak açılımlar yapmak, girişimlerde bulunmak ve o ezber ve ön yargıda bir kabule dönüştürmeyi, buna karşı bir başka tarz mümkün, başka bir siyaset olabilir diyor. E, algısını inşa etmek diyor. Ayrıca e, şunu da söylüyor. Diyor ki yüzde bir oy aldığınız şehirde iki bin yedide aday olup iki bin on birde kazan, e, kazandığım garanti olan bir şehirdeki teklifi reddetime göre benim hesabımda koltuklar endeksli değil diyor. Yani diyor ki ben kesinlikle hiçbir zaman e, H D P'nin e, genel başkanlığına veya koltukluğuna e, şeye talip olmadım diyor. Ayhan Bilgen diyor ki ben talip olmadım. E, benim gözüme çarpan önemli bir detay daha var sevgili dostlar. E, H D P'ye de bir çağrıda bulunuyor. Ayhan Bilgen H D P'ye de bir çağrıda bulunuyor. Onu da e, paylaşayım. Diyor ki e, bu soruyla ilgili ayrıntıya cevap vermek H D P yönetiminin takdiri olmalıdır diyor. Yani eş başkanlık konusunda işte e, gerçekten Selahattin Demirtaş mı engel oldu? Sezai Temel'in seçilmesi, Ayhan Bilgen'in seçilmemesi. Biliyorsunuz iki bin on sekizde Sezai Temelli'nin e, başkan seçilmeden önce e, bütün haber ajanslarında, bütün sayfalarda, bütün gazeteciler işte H D P'nin eş genel başkanı, yeni eş genel başkanı belli oldu. Ayhan Bilgen'in olacağı yönde e, söylemler çok e, dolaşmaya başladı. E, ve bir baktık Sezai Temel eş genel başkan oldu. Kendisi de diyor ki e, Demirtaş'ın yani engellendiğine dair, Demirtaş'ın engel olduğuna dair diyor bunu H D P'den bekliyor. H D P'nin açıklama yapması gerektiğini söylüyor sevgili dostlar. H D P de kısaca bir çağrıda yapmış e, bulunuyor Ayhan Bilgen. Evet, şimdi aslında konuşmak lazım. Neyi konuşacağız? Ee, yeni parti. Şimdi e, Ayhan Bilgen diyor ki e, dün Habertürk ekranlarında diyor ki biz işte bir e, işte Muharrem İnce ilk önce ne yaptı? Memleket Hareketi diye bir hareket başlattı. O hareket doğrultusundan sonra siyasi partiye yöneldiler. Diyor ki ben ve arkadaşlarım bir ekip kurulmuş. Ayhan Bilgen tarafından ve e, Ayhan Bilgen'in de ya da içinde olduğu, çünkü neyin ne olduğunu tam bilmiyoruz. Bir grubun olduğunu kendisi kabul ediyor. Diyor ki biz ilk önce bizim amacımız bir siyasi parti falan değil. İlk önce bir platform olarak, e, bir hareket olarak e, ortaya çıkacağız. Ondan sonra toplumun bizden beklentileri. Eğer arkadaşlarımız siyasi partiye yönelmemizi istiyorlarsa neden olmasın gibi e, şeyi de söylüyor. Yani Ayhan Bilgen'in ileride bir siyasi parti kuracağı yöndeki iddialar bu şekilde kendisi doğrulamış oluyor. Onu da söyleyelim, Ayhan Bilgen bir nevi e, doğrulamış oluyor sevgili dostlar. Kabul etmiş oluyor.
E, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Peki bu süreçte e, Ayhan Bilgen'in böyle bir hamle yapması doğru mu? Bana göre yanlıştır. Nasıl Muharrem İnce'nin C H P'den ayrılıp bir başka parti kurması doğru mu sorusu nasıl hayır diyorsak doğru değildir. Niye? İlk defa e, muhalefet bir başarı yakalamış ve iktidar iktidar bloğu e, gittikçe oy kaybediyor sevgili dostlar. İktidar gittikçe oy kaybediyor. Bunu hepiniz de çok iyi biliyorsunuz. E, muhalefet güçlenmişken, muhalefetten de bir fırsat geçmişken e, oyları bölmek, e, yeni bir siyasi parti kurmak, bu elbette e, iktidarın işine yarayacaktır. E, farkındaysanız sadece Ayhan Bilgen için söylemiyorum. E, H D P'leri ekrana çıkarmıyorlar ama Ayhan Bilgen'i şu an dün ekrana çıkardılar. Hem de hangi kanala, şimdi C N N Türk olsa, e, K R T olsa, başka kanal olsa eyvallah diyeceğim. Habertürk, Habertürk zamanında e, H D P ile ilgili çok sert açıklamaları vardı. Habertürk'te Fatih Altaylı'nın konuğu oluyor. Şimdi bakıyoruz C H P'den ayrılıp yeni parti kuranlara da baktığımız zaman onlar da aynı şekilde. Mesela e, Öztürk e, Yılmaz diye birisi var. E, o da Yenilik Partisi mi diye böyle bir parti kurmuş. Her gün e, C N N Türk'ün e, kadrolu konuğu olmuş. Doğu Perinçek gibi. E, Muharrem İnce bütün kanalları çıkarıyorlar. E, bunların T V kanallarına ana akım medyada yer bulmasını e, neden istiyorlar? E, muhalefetin oylarını zayıflatmak için. Muhalefetin kafasını karıştırmak için. E şimdi Ayhan Bilgen'in yeni bir parti kurulması e, doğru değil. Doğru bir yaklaşım değil sevgili dostlar. Gerçekten e, doğru bir yaklaşım olduğuna inanmıyorum. Eğer ilerleyen zamanlarda e, şey olursa Ayhan Hoca'yı da yayına alırsak e, Ayhan Hoca'yla da bu soruyu kendisine yöneltirim. Hani e, daha önce benim yayınıma da konuk olmuştu. Ben ona da sorular sormuştum. Kars Belediye Başkanı görevin başındayken kendisi de demişti yani e, Gelecek Partisi, Deva Partisi'nin e, bir çözüm olmayacağını, hani muhalefet kendisi, bu söz kendi sözüdür. İşte e, iktidar bloğu bu kadar zayıflamışken e, yani onlar bir çözüm değildir. Muhalefetin daha güçlü olması gerekir diye kendisi söylemişti. Evet, gerçekten doğru değil. Bana göre de doğru değil. E, artık takdir onlarındır. Evet sevgili dostlar, e, yine bir haberimiz daha var. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun e, haberine de şey yapalım. E, biliyorsunuz Ömer Faruk Gergerlioğlu vekili düşürülmüştü. E, yaklaşık üç ay boyunca cezaevinde tutulmuştu. Sonra Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar ile e, serbest bırakılmıştı. Şimdi Gergerlioğlu ne zaman meclise dönecek? Karar meclise ulaştırıldı arkadaşlar. Karar meclise ulaşıldı.
Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Ömer Faruk Gergerlioğlu kendi resmi sosyal medya hesabında paylaşmış. Diyor ki Kocaeli ikinci Ağır Ceza Mahkemesi hakkında kararı az evvel verdi. Ve bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne an itibariyle ulaştı. Vekilim iadesi için artık top Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda on dört günlük gecikme daha uzatılmasın ve hukuksuz e, silesi biter umarım diye bir paylaşımda bulunmuş. Gergerlioğlu mecliste demiş. Evet, şimdi top gerçekten e, artık mecliste e, meclis kararını verecek. E, biliyorsunuz daha önce C H P'li bir milletvekilinin de aynı şekilde vekilliği düşürülmüştü. Cezaevine tuttu, cezaevine girilmişti ve pandemiden sonra serbest bırakıldı. Sonra Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu için bir karar verildi ve kısa bir süre içinde Enis Berberoğlu tekrardan meclise döndü. Aynı kararın da e, ben bir önceki yayınlarımda, daha önceki yayınlarımda da Ömer Faruk Gergerlioğlu e, tahliye olduğu zaman, serbest özgürlüğüne kavuştuğu zaman da dile getirmiştim. Aynı şey onun için de geçerli olması lazım. Evet, yani karar meclise ulaşmış artık. Artık dediği gibi Top Büyük Millet Meclisi'nde e, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekili en kısa zamanda e, inşallah e, verilir diye biz de e, ümit ediyoruz. Evet, e, bugün farkındaysınız sevgili dostlar, yayının başına hiç başlamadan on dakikadır yayındayım ve ben hiçbirinize demedim paylaşmayın, beğenin. E, bazı arkadaşlarımız bana diyor ya, Metin Hocam dediğiniz zaman e, biz böyle kendimizi rahatsız hissediyoruz. Arkadaşlar şu anda rakamlar ortada. Ben demediğim zaman bakın kaç kişi beğenmiş, kaç kişi paylaşmış. Şimdi farkı e, umarım çözmüşsünüzdür. Onun için diyorum ki paylaşalım. İlk on dakika oldu. Paylaşın demedim, beğenin demedim. E, boş bile olsa yorum yaparsanız sevinirim. En azından sesimiz daha farklı kesimlere ulaşır. Evet, e, paylaştınız mı bu arada arkadaşlar? Umarım paylaşmışsınızdır yayını. Evet, Saruhan Oluç mecliste çok sert söyledi, sözler söyledi bugün. Mecliste bir basın açıklaması yaptı. E, videomuz hazırsa videomuzu ekrana taşıyalım, onu da paylaşalım. Evet, oynat bakalım şimdi.
E, ve e, bu saldırıda pompalı tüfekle e, daha sonra gözaltına alınan bir kişi e, ilçe e, binamıza ateş etti ve e, cam çerçeve indi. E, neyse ki ilçe binasında o saatte kimse olmadığı için e, herhangi bir e, cana zarar gelmedi. E, yaklaşık bir ay önceydi İzmir'de Deniz Poyraz arkadaşımız e, bir e, alçakça bir saldırı sonucunda katledildi. E, bir ay ya daha tam olmadı bile şimdi Marmaris'te böyle bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. Belli ki e, kullanılan silah açısından baktığımızda öldürme amaçlı e, bir e, saldırıyla karşı karşıyayız.
Ve her zaman olduğu gibi, geçen sefer de söyledik, Deniz Poyraz katledildiği zaman da söyledik. E, her zaman olduğu gibi saldırgan e, nedense psikolojik e, sorunları olan, tedavi gören e, bir kişi olarak e, lanse edildi. E, ve hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor. Türkiye'de sadece yakın tarihi kastetmiyorum. Onlarca yıldır hangi provokasyon hazırlanırsa, hangi saldırı yapılırsa, ister siyasete dönük saldırı olsun, ister başka tür saldırılar olsun, bu saldırıları yapan kişiler ya saldırıyı yaptıktan sonra ben tek başımayım açıklaması yaparlar. Dolayısıyla arkasında sanki örgütlü planlı bir iş yokmuş havası yaratmaya çalışırlar ama bu cümleyle beraber zaten anlaşılır ki bunun arkasında bir plan vardır, bir örgütlenmiş durum vardır. Bu anlaşılır. İkincisi de e, psikolojik tedavi görme meselesi e, ve ilaç alıyor olma meselesidir. Her iki konu da bize çok net olarak bu saldırının da aynen İzmir'deki Deniz Poyraz arkadaşımızın katledildiği saldırıda olduğu gibi bu saldırının da planlı, hazırlanmış ve arkasında belli güçlerin olduğunu açıkça gösteren e, ifadelerdir. Bunu bir kez daha söyleyelim. Arkasında planlı ve karanlık odaklar vardır. Bir kez daha söyleyelim. Bir kez daha vurgulayalım ki iktidarın oluşturduğu nefret söylemi, iktidarın H D P'ye yönelik oluşturduğu dil esas itibariyle ve attığı adımlar bu tür saldırıların iklimini uygun hale getirmektedir. Dolayısıyla iktidar nefret dilini ve söylemini terk etmediği müddetçe yaşanacak bütün bu tür saldırıların ve ortaya çıkacak olumsuz sonuçların siyasi sorumlusu Cumhur İttifakı'dır. Çok açık ve net olarak söylüyoruz. İktidardır. Çok açık ve net. Bu nefret dili ve üslubu devam ettiği müddetçe. H D P kapatılmalıdır diye grup toplantılarında yaptıkları çeşitli konuşmalarda bas bas bağıranlardır bu saldırıların azmettiricileri. Azmettiricileri o şekilde bağıranlardır. H D P tasfiye edilmelidir ve bir an bile gecikilmemelidir. Bütün fezlekeler meclise gelmelidir diye bas bas bağıranlar bu saldırıların azmettiricisidir.
Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır H D P'yi kapatmazsa. Anayasa Mahkemesi'nin namus borcudur H D P'yi kapatmak diye bas bas bağıranlar bu saldırıların azmettiricisidir. Bunu çok açık ve net bir şekilde bir kez daha vurgulayalım. Dün mecliste bir araştırma önergesi verdik. Kayıp silahlar başlığıyla ilgili. Aslında bunlara kayıp silahlar diyoruz da bunların dağıtılan silahlar olduğunu da biliyoruz elbette ki. Ve bu tartışmanın sonucunda bu önergemiz A K P M H P oylarıyla reddedildi. Biz dedik ki böyle iddialar var, bu tür açıklamalar var uzunca bir süredir, yeni de değil bunlar. Çeşitli dönemlerde yapılmış olan açıklamalar, resmi açıklamalar da var. Bütün bunlar araştırılmalıdır dedik. E, ve e, hem İçişleri Bakanlığı'nın verileri hem mahkemelerce tespit edilen veriler, basında ve sosyal medyada yer alan çeşitli iddialar, bunlar araştırılmalıdır ve bir komisyon kurulmalıdır bunun için dedik ama A K P M H P oylarıyla reddedildi. Bugün pompalı tüfekle ilçe binamıza saldırı yapıldı. Yarın hangi silahla saldırı yapılacak acaba? Bizim kayıp silahlar araştırılsın diye verdiğimiz önergeyi reddedenlere soruyoruz. Yarın hangi silahlarla saldırıyla karşı karşıya kalacağız acaba? Bunun da cevabını verecek misiniz? Tekrar söylüyoruz. Nefret dilini bir an evvel sona erdirmezseniz bu tür saldırıların politik iklimini olgunlaştırdığınızı bir kez daha vurguluyoruz. Şimdi değerli basın emekçileri, komisyondan çıkmış olan bir torba yasa var biliyorsunuz. Ee, şu anda turizm e, teklifi tartışıldıktan, bittikten sonra meclis gündemine, genel kurula gelecek. Ee, birkaç şey söylemek istiyoruz bu konuda. Birincisi, biz buna torba yasa diyoruz ama gerçekten bir çorba yasayla karşı karşıyayız. Artık torba yasa kavramı bile yapılmakta olanı
Evet, aslında bir durduralım. Ee, Saruhan Oluç'un önemli açıklamaları böyleydi sevgili dostlar. Bugün meclis grubunda yapmış olduğu basın açıklaması, kameralar karşısında bu açıklama yapmıştı. Ee, bu arada biliyorsunuz bugün e, H D P'ye yönelik yine e, silahlı saldırı vardı sevgili dostlar. E, bununla ilgili şu anda Twitter gündemine baktığımız zaman e, H D P'liyiz, her yerdeyiz diye hashtag, hashtag şu anda Twitter'da e, gündemde sevgili dostlar. H D P dostları, e, H D P'ler kendi partilerine sahip çıkıyorlar. Şu anda e, Twitter'da gündem olmuş durumda. E, bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, aslında bugün pek e, haberlerde bir şey yoktu. Aslında vardı da zaten gün içinde bildirimini açan arkadaşlarımız takip ediyordu muhakkak. E, bugün Pervi Buldan mesela e, dün e, Antep'teydi, bugün Urfa'daydı. Bizler de e, orada gerçekleşen görüntüleri hem Facebook sayfamızda hem YouTube sayfamızda canlı verdiğimiz için tekrardan vermemek için işte e, vermeyeceğim. Bu yayında vermeyeceğim arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, yayını kapatacağım. E, çünkü e, kısa öz olsun diyorum. E, yeni gelen arkadaşlarımız en azından yayını kapattıktan sonra izlesinler diye. Sevgili dostlar, dediğim gibi e, sayfamızın daha fazla kitlelere ulaşması için e, ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, paylaşıyoruz ve abone olmayı unutmuyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere.